Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar şimdi de e, yani daha doğrusu bugün bir e, sandık açma videosu yapacağız. Arkadaşlar benim sonunda altı yüz token birikti. Şöyle prekart sandığı alacağım sonunda bir tane. E, bu prekart sandığı işte Luna dışında bir kart gelirse arkadaşlar değişim için kullanacağız. Luna kartı gelirse de çok güzel olur. Bakalım, bunu da göreceğiz. Ben de ne alacağımızı merak ediyorum. E, kısa bir video olacak arkadaşlar ama şöyle gene de güzel bir sandık videosu olur belki. Umarım yani Luna kartı çıkarsa çok güzel olur. Çıkmazsa da sorun yok arkadaşlar. Değişim için kullanırım kartı. Hadi bir güzel bir kart ver. <laughs> Evet. Olabilecek en kötü kartlardan birini aldık arkadaşlar prekart olarak. Bunu değişim için kullanacağım. Arkadaşlar benim e, kartlarda şurada bir sıkıntım vardı. Nerede? Quicksilver'dan mıydı? Evet. Arkadaşlar Quicksilver'da biraz problem var. Çünkü e, ben işte son değişim attığım zaman bayağı bir direnç gelmişti. dört tane direnç geldi. Ben bunu değiştireceğim. Şimdi e, benim bu arada kart etkilerime bir bakmam lazım. Evet, saldırı hızım arkadaşlar yeterince yüksek. Bu nedenle ben saldırı hızını da değiştirebilirim diye e, düşünüyorum. Kritik hasara bir bakmam lazım. Aslında kritik hasarım şu anda iyi. Kritik hasarı değiştirsem biraz problem yaşayabilirim ama saldırı hızını değiştirirsem pek problem yaşayacağımı tahmin etmiyorum. Ee, arkadaşlar saldırı hızı yerine bekleme süresi çok iyi olabilir ama bakalım. Şöyle bir birleştir diyeceğim. Evet, şuradan değil şuradan. Şöyle bunu seçiyorum. Bakalım karttan adam akıllı bir özellik, özellik alabilecek miyiz? Arkadaşlar sadece kritik hasarı kilitleyeceğim. Diğerlerini full değiştireceğim. Aslında kritik hasarın da rengi kötü. Ancak e, şu anlık lazım olduğu için ve elimde de yeterince prekart olmadığı için ben bunu tutacağım şimdilik. Bakalım belki daha iyi özellikler alırız. Şöyle e, diğer özellikleri bir değiştirelim. Bakalım güzel bir şey alabilecek miyiz? Hadi. Hadi be. Ne geldi? Of ya, bu kadar da yeşil gelmez ki ya. Oo, çok güzel. Mavi Y P aldık. Bak bu çok güzel oldu. Bu gerçi oo mavi bekleme süresi mi almışız? Çok güzel. Çok iyi. Tamam. Tam ihtiyacım olan şey geldi ya. Harika oldu. Güzel. Arkadaşlar iki tane özellik çok ihtiyaç duyduğum özellikler geldi. Ve ikisi de mavi geldi. Çok güzel oldu. Ee, ama tabii bunu daha ileride değiştireceğim. Bir dahaki sefer arkadaşlar şu şekilde yaparım işte kilitleme olayını. Gerçi buradan aynen buradan göremiyorum ama. Ee, arkadaşlar bekleme süresi ve Y P kesinlikle kilitlenecek. Ee, kritik hasarda şimdilik ihtiyaç duyduğum için kilitlerim diye düşünüyorum.
Ama diğer üçü değişir gene. Ee, ama dirençten ziyade fiziksel saldırı biraz daha iyi oldu. Ama tüm saldırıları tercih ederdim açıkçası. Ve rengi de mavi olsaydı güzel olurdu. Ama şimdilik böyle de iyi. Ama arkadaşlar bekleme süresi ve Y P çok iyi oldu. Şimdi kart değerlerim daha iyi olmuştur. Şöyle baktığım zaman fiziksel saldırım yüzde yirmi beş, enerji saldırısı, saldırım yüzde yirmi dört, tüm saldırım yüzde elli ve bekleme sürem yüzde yirmi üç iken yüzde otuz üç oldu. Gayet güzel ve e, saldırı hızım biraz düştü ama saldırı hızımı, e, hızımın çok problem yaratacağını zannetmiyorum. Çünkü zaten bolca vardı. Hatta şöyle karakterlere girdiğimiz zaman merak ediyorum. Detay kısmına baktığımız zaman saldırı hızında fazla eksiği olan var mı diye bakıyorum. Mesela bunda yok. Bunda gene yok. Hala full. Çünkü fazlaca vardı benim arkadaşlar. Bunda da full. Acaba full olmayan var mı diye bakıyorum da. Gene saldırı hızı full. Yani saldırı hızında problemim yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hani, e, saldırı hızımın düşmesi kartlardan hiçbir problem yaratmadı. Hatta hala arkadaşlar yüzde dokuz yüzde on kadar bir aşma var. Gördüğünüz gibi. Yani saldırı hızım benim aslında yüzde dört beş kadar daha bir düşebilir sanırım. Hala full yüzde üç nokta elli beş arkadaşlar. Şurada biraz düşük. Demek ki Cable'ın, e, yani Cable'ın basic saldırı hızı, yani temel saldırı hızı, e, düşükmüş. Demek ki o yüzden biraz düşük bu şekilde. Ama gene de full hala gördüğünüz gibi. Yani işte aynen burada da bir üç nokta elli beşlik bir artış var. Şöyle biraz daha gidelim de. Aynen hiçbirinde arkadaşlar şey yok. Tamam, güzel. Yani arkadaşlar benim kartlardan işte yani saldırı yüzde otuz bir, aslında yüzde otuz saldırı hızı için ideal bir değer diyebilirim. yüzde otuzda hemen hemen bütün karakterleriniz fullenir diye düşünüyorum. Eee, yani saldırı hızı güzel oldu. Bekleme sürem arttı. Bu bana çok lazımdı ve mavi geldi arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki. Gerçekten çok iyi oldu. Yani iyi ki değişim attım. Ve arkadaşlar Y P de geldi ve benim Y P'm şu anda yüzde yetmiş. Gayet güzel bir değer. Daha da artırmayı düşünüyorum ama şu anlık gayet, e, istediğim bir seviyede diyebilirim. Ama ileride daha da bunu ben artıracağım. Bunun dışında fiziksel saldırım da arttı. Bir delme daha alabilseydim aslında yüzde sekiz olsaydı güzel olurdu ama gelmedi. Bunu daha sonra ben ayarlayacağım. İlk seçenekten gene buz direnci geldi. Ben buradan bir kaçınma kovalamayı, e, çalı-, şey, ko-, kovala-, e, kovalamayı düşünüyorum. Daha doğrusu dilim <laughs> dönmedi bir türlü. E, bakalım. Yani bir mavi renk kaçınma buradan çok iyi olur. Üçüncü seçenekten mavi renk bir savunma yok sayım. Aslında arkadaşlar savunma yok sayım da benim şu anda gayet iyi. Gördüğünüz üzere yüzde kırk dört virgül beş aşağı yukarı tam ideal oranlarda diyebilirim.
Ee, bunun dışında işte yani gene de bir savunma yok sayma getirirsem eğer arkadaşlar, mesela şunu ben çıkardığım zaman sorun yaşamam. Çünkü ben bu kartın yerine Luna Snow kartı düşünüyorum. Ee, daha önce de bahsetmiştim. Ee, ama ben bunu çıkardığım zaman hem bekleme süremde hem fiziksel saldırımda hem de savunma yok sayımda bir düşüş yaşayacağım. Yani e, o yüzden başka bir karttan savunma yok say getirirsem eğer buradan düştüğü zaman pek etkilemez beni. Bu da iyi olur. O nedenle şu üçüncü seçenekten ben bir savunma yok sayma getirirsem mavi renk olursa özellikle çok iyi olur. Kritik hasar da mavi renk kritik hasar yapabilirsem o da çok güzel olur. Ama yani e, bu değişim çok güzel oldu. Bekleme süresi ve Y P inanılmaz iyi geldi bana şu anda. Gerçekten çok güzel oldu. E, bu sayede daha etkili olacak kartlarım. Ama dediğim gibi hala kartlarda eksik var. Y P'm şu anda istediğim oranlara geldi yavaş yavaş. Biraz daha artırmayı düşünüyorum tabii ki hala. Bunun dışında arkadaşlar saldırımı biraz daha artırmayı düşünüyorum. Yani tüm temel saldırı artışını en azından bir yüzde yetmiş beş yüzde seksene çekebilirsem çok e, rahat bir şekilde istediğim, e, yani istediğim modları falan istediğim seviyelerde geçebileceğimi düşünüyorum. Bir de biraz tabii ki delme gerekiyor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Delme de çok önemli. Delmeyi de bir en azından hani yüzde on dört falan yapabilirsem çok rahatlarım açıkçası. Bakalım, göreceğiz. Yani tabii bunlar zamanla olacak. Bir anda olmuyor. Bunu da göreceğiz. Evet, bekle, özellikle bekleme süresi çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü bana gerçekten lazımdı. Yani sürekli karakterlere bekleme süresi ge-, getirmeye çalışıyordum falan. Bayağı problem oluyordu. Bu çok güzel oldu. Bu arada buradan benim bekleme... Aynen, bekleme sürem de düşecekmiş. Tamam. Evet arkadaşlar. Siz, e, alabildiniz mi? Hala gelecek lisansını tamamlayıp işte nişan alıp da sandık açabildiniz mi? Açtıysanız ne çıkardınız? Bunu da yorumlarda belirtin. E, tekrar görüşmek üzere. Bay bay.